Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 12 Haziran değil, 12 Temmuz. Yarın da 13 Temmuz ve yarın Boncuk'un doğum günü. Biz Boncuk'u aldığımızda 13 Temmuz 2009'du ve Boncuk Temmuz ayında 2008 yılında doğmuştu. Yani bizim aldığımızda 1 yaşındaydı ve veteriner de işte Temmuz ayında doğduğunu söyleyince biz de hani gün olarak da aldığımız günü seçtik. Çünkü hani tam olarak günü bilinmiyordu. Biz de o zamandan beri hep 13 Temmuz olarak kabul etmiştik ve hep o zaman da kutluyorduk. Ki 23 Haziran gününe kadar biliyorsunuz, bilmeyenler de işte anladınız yani. Normal şartlarda aklımdaki o gün için, yani yarın için Boncuğa böyle köpekler için yaş pastalar yapılıyor. Ondan yapıp video çekmekte kısmet değilmiş. Bugün de bağa geldik. Boncuk da burada biliyorsunuz, şu arkada göstereceğim şimdi. Ben de Boncuk için şöyle bir şey yaptım. Bugün evdeki küçük malzemelerle onu göstereyim. Yarın da doğum gününde köpek maması alıp sokak hayvanlarını beslemeyi düşünüyorum. O yüzden böyle bir video çekiyorum Boncuk'un anısına. Önce şunu göstereyim. Sonra yarına geçmeden sizi biraz Boncuk'la ilgili, Boncuk'un mamaya aşık olduğuyla ilgili ve anılarla, böyle videolarla biraz baş başa bırakacağım. Çünkü bir şeyler bittiğinde geriye sadece anılar kalıyormuş. Onu anladım. Öyle birkaç video fotoğrafla devam edeceğiz. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Boncuk da aslında hiç mamasını, oyuncağını paylaşmayan bir köpekti ki bence bu köpeklerin doğasında doğal bir şey. Ve yemeği çok seviyordu. Gerçekten çok seviyordu. Ben de onun için yarın doğum gününde sokak hayvanlarını besleyeceğim. Sizin için de belki bir fikir olur. Belki sizin de aklınıza bir düşünce gelir ve siz de yapmak istersiniz. Hem de onları, yani sokaktaki hayvanları da bu sıcak yaz günlerinde unutmamış oluyoruz. Onlar için kapımıza bir kap yemek, bir kap su bırakabiliriz. Teşekkür ederim. Şimdi Boncuğu göstereceğim ve videolara devam edeceğiz. Sonra da ertesi gün olacak. Büyük ihtimalle evet. Sonra da o mama işini videoya devam edeceğiz. Çok ı ı ı diye konuşmuş olabilirim ama bu konu biraz hala çok yeni ve beni biraz zorluyor.
İşte tutturdum uçmasın diye. Umarım uçmaz. Burada da arı var, beni yiyecek şimdi. Bu kadar. Yarın asıl amacımız olan videoyu gerçekleştireceğiz. Otluk oldum biraz bağda olduğumuz için. Şimdi şuradan bir çiçek de gizlice koyabilirim diye düşünüyorum. Bu kadar. Bugünlük bu kadar, evet. Boncuk. Boncuk. Senin değil, hayır, hayır, hayır kızım. Senin değil. Patates var, sana uzatıyorum ama senin değil, değil mi? Yemezsin o yüzden. Al ye şimdi. Aferin benim kızıma. Değil mi annem? Senin olmayan şeyleri yemiyorsun annem. Evet evet. Patini ver, patini. Patini ver, patini. Patini ver, patini, patini, patini. Woohoo.
Boncuk, sen de 65 yaş üstü bir yaşlısın. Çıkamazsın. Tamam mı? Yasak var. Senin yoksa şikayet ederler.
So don't wanna die, yeah, when you so don't wanna die, yeah. No, I'm not a riot. I'ma start a riot. I'm so fucking tired. So what's up? What you say?
32'den 2 çıkarsak kaç kalır? 32'den 2'yi çıkardın kaç kalır?
30.
Salak! 32'den 2'yi çıkardın kaç kalır?
30 kalır.
Geri zekalı 3 kalır 3.
Gel. Gel. Ne? Delirdin mi?
In the night, the stormy night, away she flies.
Herkese merhaba tekrardan. Günaydın diyelim. Bugün 13 Temmuz ve videonun başında söylediğim gibi bugün Boncuk'un doğum günü. Ben de şimdi birazdan toparlanacağım ve şu an ışık buradan camdan daha iyi geliyor diye böyle perdenin önüne geçmiş bulundum. Neyse biraz sonra toparlanıp çıkacağım ve köpek maması alıp onunla sokak köpeklerini besleyeceğim. Bunu zaten videonun başında söyledim. Boncuk'un anısına diye, doğum günü diye ve hazırlamış olduğum anılarla ilgili bir video vardı. Onu da izlemiş oldunuz. Yani izlediniz galiba şu an. Gördüğünüz gibi Boncuk'la birçok anımız var. Gerçekten o benim arkadaşım, yoldaşım, yani dostum. Gerçekten dostumdu. Ve bu videoya sığmayan daha bir sürü anı var. Tahmin edebileceğiniz üzere. <laughs> Ne diyecektim, unuttum. Evet, aralarda gördüğünüz TikTok videoları yayınlanmadı aslında TikTok'ta. Ama burada paylaşmak istedim. Çünkü Boncuk'la böyle şeyler de yapıyorduk. Biliyorsunuz zaten videolarımda da birçok kez Boncuk böyle geliyor, aniden konuk oluyordu. Bize TikTok'ta da vardık gizlice. İfşalandık şu anda. Çekiyorduk yani çok az zaten. Onları da paylaşmak istedim. Yani eğlendiğimiz için. Boncuk eğleniyor muydu bilmiyorum tabii ama eğleniyordur herhalde. Öyle yani. Buraya sığmayan, sizin görmediğiniz, bizim yaşadığımız birçok anı aklımızda ve kalbimizde sonsuza kadar kalacak. Boncuk da aynı şekilde sonsuza kadar bizimle olacak. İyi ki doğmuş, iyi ki girmiş hayatımıza ve iyi ki hayatımıza dokunmuş. Onu gerçekten çok seviyoruz ve özlüyoruz da. Ama ne yapalım, hayat böyle.
Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum sanırım. Videoya devam edelim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Bu duraksamalı konuşmalarıma da anlayışla karşılayacağınızı biliyorum. Şimdilik hoşçakalın. Bayağı fazla boncuğun kalan maması. Burada bir şişe su var. Marketten de salam alacağız. Tekrar bir mama almayacağım, ek mama. Çünkü boncuğunki bayağı fazla kalmış ve bu çevrede de o kadar çok sokak köpeği yok aslında. Eğer yetmezse orada bir yerde zaten alabiliriz. Şimdilik gidelim. Bir tek marketten işte sosis, salam gibi bir şey alabiliriz. Çıkalım. Hani çok da geç olmadan artık bir an önce gidelim. Evet, çıkıyoruz buradan. Şimdi yaş mama tarzında bir şey aldım. Tabak aldım. Aa, su alacaktım, unuttum. Neyse, orada bir yerden alabiliriz. Tabak aldım, bir de salam aldım. Şimdi parka gidiyoruz. Şimdi parka giriyoruz. Bildiğim kadarıyla bu parkın biraz ilerisinde, yani yine park içinde ama biraz daha ilerisinde köpekler oluyor. O yüzden yürüyeceğiz biraz daha. Önce onlara bırakayım, sonra etrafa da bırakabilirim. Hep böyle bir şey yapmak isterseniz de yapamazsınız ya, cidden o durumdayım şu anda. Çünkü şurada duruyorlardı hep. Ve orası inşaat yapılıyor, yani inşaat derken yenileniyormuş ve kapatılmış. Bakın göstereceğim. Şu şekilde yani geçilmiyor o tarafa. Buradan bakınca da orada yoklar zaten, büyük ihtimalle çalışma yapıldığı için. Bu yüzden şimdi bir banka oturdum. Burada tabaklara biraz dökeceğim. Sağa sola bırakacağım mecbur. Eminim onlar bulacaklardır bir şekilde. Şimdi böyle tabaklar alacağım. Bu biraz yağ donmuş gibi, bilemedim ama bu salam ve mama. Bir de boncuğun burada kemiği kalmış. Böyle bunu da bırakacağım bir yere. Bunu da artık kime nasip olursa diyelim. Sevemedin mi? Ama şeyler çalıştığı için şu an şuraya gidemiyorum ama burası sulama, yani su alanıymış. Şurası da köpeklere, yani sokak hayvanlarına mama verme yeri. Oraya sular kesildiğinde gideceğiz. Aradığım ve bahsettiğim köpeği buldum şu an. Parkın başına gelmiş. Nereden geldiyse. Çünkü ben parkın başına girdiğini görmemiştim. Mutlu oldum şu anda. Ve ona direkt önüne vereceğim. Direkt önüne vereceğim mamayı. Bu sular da kesiliyor. Ondan sonra oraya da tekrar şey yapacağız. Şurada da var tekrar bir otomatik su kabı. Nasıl çalıştığına da bakacağım. Oraya da su dolduruluyorsa su dolduracağım. Kalan mamayı da etrafa bırakacağım. Çünkü salam bitti. Ama bakın bunun burada kabı varmış. Ne bir bakın. Umarım bizi yemez. Şurada da kabı var. Oraya bıraksam mı acaba? İyi de direkt ona bırakabilirim buradayken hazır. Çünkü salam da bitti. Şimdi biraz da mama.
Uyuyor, bayağı uykucu bir şey çıktı bu. Mamanın sesini duyunca uyandı. Yanına gideceğiz şimdi, korkuyorum biraz. Yemek istemedi şu anda. Gidiyoruz o yüzden. Kabın nasıl çalıştığını merak ediyorum gerçekten. Bu otomatik su kabı için görevliyle konuştum buradaki. O da işte şey dedi, hani otomatik oluyor falan dedi. Ben de işte durumu anlattım. İşte mama dağıtmak istedim falan. Bundaki köpekler etraftan çok fazla ev yemeğiyle beslendiği için artık mamayı canları istemese yemiyorlarmış. Ve şurada bir taksi durağı var. Dedi ki işte mamayı istersen oraya bırak. Çünkü onlar hani böyle barınak tarzı yerlere gidip hayvanları da besliyorlarmış. O yüzden şimdi oraya gidip konuşacağım. Zaten çok bir şey kalmadı. En son o köpeği fazlasıyla döktüm. O da gerçekten yemedi yani. Koklayıp bıraktı. İşte etrafta çok beslendiği için büyük ihtimalle artık hani seçici olmaya başlamışlardır. Şu taksi durağıyla konuşacağım. Eğer öyle olursa da zaten yine amacımıza ulaşmış oluruz. Güzel olur. Kalanını da bitirmiş oluruz. Şu an çok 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 mutluyum gerçekten. Yani işte gittim taksicilerle konuşmaya. Ondan sonra dedi ki tabii ki dedi hani bırakırız. Böyle veriyorlarmış. Akşamları dedi daha çok köpekler geliyor buraya. Ondan sonra işte konuştuk, verdim mamayı. Ondan sonra işte adam diyor ki çocuk maması mı? Köpek maması. Sonra işte Allah kabul etsin dedi ve gerçekten çok mutlu oldum. Böyle eve dönüyorum şimdi. Hala böyle iyi insanların olduğunu bilmek gerçekten beni çok mutlu etti. Bu kadar. Yani gittim geldim, içim rahat ve çok mutlu oldum. Yapılan iyilikleri gösterilmesine çok karşıyım aslında. Ama bu Boncuk'un anısına ve Boncuk'un doğum günü olduğu için çektiğim bir video. Onun için yaptığım bir şey. Ve bir kap suyu kapının önüne koymak. Bunu yazın hep sosyal medyada dolaşan bir şey yaz aylarında. Gerçekten onları bu soğuk ve sıcak günlerde, kışın da buna dahil, unutmamamız gerekiyor. Bilmiyorum. Umarım kimse beni yanlış anlamaz. Ama mutluyum. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve sokak hayvanlarını unutmayın. Hoşçakalın.